Olay 19 Haziran 2022'de Konya'nın Çumra ilçesi Bakkalbaşı mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre bir markette kasiyer olarak çalışan Merve Küçüktekin, nişanlısı sözleşmeli er Sabit Türk'ten anlaşamayınca olaydan bir yıl önce ayrıldı. Ayrılmayı kabul etmeyen Sabit Türk, kendisini görevli gibi tanıtarak su saatine bakacağım bahanesiyle kapıyı açtırıp eski nişanlısının üzerine kezzap attıktan sonra kaçtı. Yüzünde, sırtında ve vücudunun birçok yerinde ciddi yanıklar oluşan Merve Küçüktekin, Konya Şehir Hastanesi yanık servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Ilgın ilçesinde yakalanan şüpheli Sabit Türk ise emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tutuklu sanık Sabit Türk hakkında hazırlanan iddianame kabul edildi. Türk, kadına karşı canavarca hisle tasarlayarak kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı.